Vücudunuzda yeteri kadar demir olmadığında kendinizi bitkin hissedersiniz. Bunun nedeni kanınızdaki oksijen seviyesinin azalmasıdır. Demir eksikliğinde vücudunuzdaki her şey düşük seviyelerde çalışmaya başlar. Kalbiniz, beyniniz ve tüm organlarınız. Bugün bu sorunu çözebilmeniz için size harika bir sır vereceğim. Bal bu gezegendeki kimyasal bileşeni insan kanına en yakın olan tek maddedir. Bileşenlerini biraz değiştirirseniz neredeyse kan olur. Bal harika bir besindir. Farklı formlarda tüketmeye karşılık farklı faydaları vardır. Soğuk su ile tüketirseniz farklı, sıcak su ile tüketirseniz çok farklı bir etkisi olacaktır. Bizim bugünkü konumuz için sıcak suda tüketmeyi anlatacağız. Biz sistemlerimizin açılmasını istiyoruz. Bu nedenle sıcak suda tüketmek gerekir. Vücudun çevikliğini kaybeden birine rastlarsanız bilin ki kansızlık hastalığı vardır. Anemi diye de adlandırılan bu hastalığa yakalanırsanız vücudunuzun enerjisini kaybedersiniz. Vücudunuzda yeteri kadar demir olmadığında kendinizi bitkin hissedersiniz. Bunun nedeni kanınızdaki oksijenin taşınma işlevinin azalmasıdır. Demir eksikliğinde vücudunuzdaki her şey adeta düşük seviyelerde çalışır. Kalbiniz, beyniniz ve tüm organlarınız. Bunu önlemek için çok basit birkaç yol var. Bunlardan ilki ılık suda biraz bal tüketmektir. Ilık suda bal tüketmeye başladığınızda vücudunuzdaki RBC hücrelerinin seviyesi yükselir. RBC vücudunuzdaki oksijen taşıyan hücrelerdir. Ilık suda bal tükettiğinizde kanınızdaki oksijen seviyesi arttığı için ani bir enerji patlaması yaşarsınız. Tüm sisteminiz bir anda aktif edilmiş olur. Vücudunuzdaki yenilenme sistemi çalışmaya başlar ve ölü hücreler hızla yenilenir. Vücudunuzda ve zihninizde hissettiğiniz tembellik ve uyuşukluk aniden ortadan kalkar. Bu nedenle bal tüketmek belirli bir denge getirir. Bir diğer seçenek ise yoga yapmaktır. Yoga yapan biri vücudunu çeşitli şekil ve formlara soktuğu ve zorladığı için kan dolaşımını dengeler. İşte bal tüketimi de size bu yoga ile aynı şeyi sağlar. Kanın daha saf ve temiz hale gelmesi düzenli bal tüketimi ile kesinlikle mümkündür. Yoga yapmak, ılık suda bal tüketmenin yanı sıra zerdeçal tüketmek de kanı temizler. Enerjinizi belirli bir saydamlığa getirir. Zerdeçal sadece fizyolojinizi çalıştırmakla kalmaz, aynı zamanda enerji sisteminizi de etki eder. Tıpkı bal gibi, bal sizi daha bir canlı hale getirir. Zerdeçal ayrıca sizi sakinleştirmeye ve sakin tutmaya da yarar. Sabahları biraz zerdeçal, Hint leyla ve ılık suyla karıştırılmış bal tüketebilirsiniz. Bu karışım sistemi temizlemenin harika bir yoludur. Sisteminizi geliştirir ve sadananızı yaparken vücudunuza esneklik getirir. Bu rahatlama kaslarınıza esneklik getirir ve sonuç olarak bu esneklik yavaş yavaş inşa ettiğiniz bir yol haline gelir.
İç enerjinizi dengelemek ve daha fazla esneklik kazanmak istiyorsanız su ve bal karışımı çok önemlidir. Bu diyet sizi yeterince enerjik tutarak vücudunuzda biriken toksinlerin atılmasını sağlayacaktır. Balı çiğ formda tüketirseniz kilo veremezsiniz ama bahsettiğim şekilde ılık suyla karıştırarak tüketirseniz ve 7 gün boyunca bunu tekrarlarsanız muazzam bir toksit kaybı yaşarsınız ve neticesinde kilo verebilirsiniz. Ayrıca bunu uyguladığınızda aniden vücudunuzun daha esnek hale geldiğine şahit olabilirsiniz. Yani yoga yapan insanlar için bal vücutlarında önemli bir etkiye sahiptir. Hindistan'ın kırsalında yaşayan Jeni Kurubas adlı bir kabile var. Dünya ile olan tek iletişimleri organik bal üretmeleri ve bunu pazarlamalarıdır. Bu kabileyle bir süre zaman geçirdim ve hayatlarına şahit oldum. Bu kabile dünyada yabani arı yetiştirmekle ünlüdür. İnanılmaz bir beslenme alışkanlıkları var. Biraz size bundan bahsedeceğim. Sabahları güne başlarken kabilenin her bir üyesi yaklaşık 1 litre kadar bal tüketiyor. Bu balı tükettikleri bambu ağacından yapılmış özel bir tabakları var. Sabahları tek yedikleri bal ve bu balı tükettikten sonra ormana gidiyorlar. Bu kabile günde en az 50 kilometre yol yürüyor. Bal yetiştiricisi oldukları için ağaçlara tırmanıyor ve doğal alanda yetişen balları topluyorlar. Akşam kabileye döndüklerinde ise jola adını verdikleri bir çeşit mısır benzeri tahıl tüketiyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Kahvaltıda yalnızca 1 litre bal ve akşama kadar başka bir yiyecek yok ve akşamsa bir çeşit tahıl. Bu kabilede hiçbir kötü hastalığa rastlanmıyor. Kanser ve tümör benzeri yapılar kabilenin hiçbir ferdinde yok ve inanılmaz enerjileri var. Peki sizce bu nasıl oluyor? Cevap çok basit. Bal sayesinde. Bal tüketilebilecek en iyi yiyeceklerden biridir. Psikolojik istikrar, fiziksel refah, canlılık bunların hepsi günlük bal yiyerek önemli ölçüde geliştirilebilir. Bal bu gezegendeki kimyasal bileşimi insan kanına çok yakın olan tek maddedir. Bileşimini biraz değiştirirseniz neredeyse kan gibi olur. Günlük bal tüketimi sağlığınız üzerinde çok olumlu bir etkiye sahiptir. Aşırı balgam probleminiz varsa bal harika bir balgam sökücüdür. Beyniniz ve kalbiniz için ayrı ayrı faydaları vardır. Beyninizi zinde ve çakralarınızı açık tutar. Eğer gelişme çağında olan çocuklarınız varsa bal tüketimi bu seyri kökünden değiştirebilir. Her gün bal tüketmeleri zekalarını önemli ölçüde geliştirecektir. Ayrıca bal ve kavun birlikte tüketilirse çocukların zihinsel yeteneklerini geliştirmesi açısından harika bir yiyecek olur. Bal belki de yeryüzündeki en mucizevi yiyecektir. Eğer balı pişirirseniz o bir zehre dönüşür. Bal kesinlikle pişirilmemelidir. İnsanların onu pişirdiğini, turtalara ve başka yiyeceklere koyduğunu görüyorum. Bu hiç iyi bir yol değil. Balın belirli bir kısmı pişirilirse zehirli bir hale gelir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.